Business Channel Türk izleyicileri merhaba, ben Çağla Necat. Bir Bundan Daha İyi Nasıl Olur programıyla sizinlerle beraberim. Bugün konuğum öğrenci koçu sevgili Zeynep Kökden. Zeynep hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Geçen programda da beraberdik.
Tekrar. Evet,
Ee, bazı şeylerden bahsetmek istedik.
çok da keyifliydi.
Mesela onlara fırsat bulamamıştık. Ee, konsantrasyon, kaygı gibi şeyler e, konuşmuştuk.
Evet,
Öğrencilerde özellikle konsantrasyon bozukluğunun çok yaygın olduğundan bahsetmiştin.
evet.
Ee, kaygı ve hatta fiziksel semptomlar da olabiliyor değil mi kaygının?
Tabii zaten eee,
Mide bozukluğu, onun gibi sindirim sistemiyle ilgili şeyler yaşıyorlar.
aynen öyle. Aynen öyle. Yani eee, kaygı zaten şu anda kaygı durumu eskiye göre herhalde yani çok daha has safhada. Çünkü eee, şu anda daha bir rekabet ortamı kızışmış durumda diyeyim. Bence kötü ama yani kızışmış durumda daha böyle stresli o yüzden öğrenciler. Seçenekler daha çok. Yani hani bölümler anlamında ve üniversite anlamında baktığınız zaman seçenekler çok. Fakat bu seçeneklerin içinde maalesef hani sayısal da olsa, eşit ağırlıklı da olsa bir baskı var. Hani iyi derece baskısı ya da e, girmek istediği hedefler konusunda yine çevresel ağırlıklı olarak. Dolayısıyla kaygılar çok yüksek. Dediğiniz gibi kaygı fiziksel, işte mide bulantısı, baş dönmesi, bilişsel oluyor, işte odaklanamama gibi, e, duygusal oluyor, aşırı heyecanlanma gibi. Hatta davranışsal da oluyor. Sınava girmeyeceğim raddesine kadar gelen durumlar oluyor. Dolayısıyla şu anda kaygı çok yüksek. E, sınav kay...
Herhangi bir yaş aralığı var mı bu konuda? Mesela diyelim ki işte orta üç, eskinin orta üçü, şimdi dört dört gibi tabii ki hani sekizinci sınıflardan bahsediyorum. L G S sınavları var değil mi? O L G S'ye girerken bir kaygı yükselmesi yaşıyorlar.
Evet.
Veya üniversite e, öncesi olan grup daha çok kaygılı diyebilir miyiz?
Evet, üniversite öncesi grubun on ikinci sınıfında bu oluyor. on birinci sınıftakiler rahatlar, daha rahatlar. Çünkü on birinci sınıfta daha şey diyor, nasıl önümde zaman var, hani yaparım. E, duygusu daha yoğun. Hatta birazcık böyle hafif bırakmışlık oluyor. Daha zamanım var nasılsa hani ben bu bir senede toparlarım diyor. on birinci sınıfta çok kaygı olmuyor. Yani dokuzuncu onda da olmuyor. Ama e, L G S dediğiniz gibi daha önce TEOG'tu. O dönemlerde e, ki kaygı oranı da çok yüksek maalesef. Hani şimdiki sisteme göre yine sınava girmeme şansınız var. Daha önceki dönemde bir de öyle bir şansınız da yoktu. Mutlaka sınava girmek zorundaydınız. Yanınızdaki devlet okuluna gidiyor olsanız bile. En azından şimdi bir seçenek var bazı öğrenciler için.
Fakat e, tabii ki idealist öğrencilerden ya da daha yüksek yapmak isteyen öğrencilerden bahsediyorum.
Ve ailelerden bahsedebiliriz.
Çünkü zaten e, bana gelen onlar oluyor ağırlıklı olarak. Hani daha iyi e, kendini geliştirmek adına yol almak isteyen veya yol almasını isteyen aileler oluyor. E, zaten e, L G S için olanlarda daha çok aileler istiyorlar. Hani işte neden daha zayıf ya da ne olabilir ya da ortalamasını yükseltmek. Çünkü bizim öğrenci koçluğunda ilk amacımız, yani benim şahsen ilk amacım hedef oluşturmak. Bu hedef illa şey değil, üniversitede e, şu bölüme, şu üniversiteye gireceksin gibi çocuğa tabii ki dikte değil. Bir hedef çıkartmak değil. Fakat çocuğun şöyle de bir hedefi olur konuştukça: ortalamamı yükseltmek, karne ortalamasını yükseltmek de olabilir. İşte matematik dersim zayıf, ben matematik dersimi yükselteceğim de olabilir. Bunlar daha rakamsal, belirgin, daha raddeye getirmek ve bu yönde yol almak. Fakat on ikinci sınıfta hedefler konusunda tabii ki artık hayata atılışta olduğu için, e, farkındalık da değiştiği için o noktada kaygı daha fazla şu dönemde. Ee, bu dediğim gibi davranışsal, yani sınava girmeyi bırakmaya kadar gelecek noktaya gelebiliyor. Tabii bu konudaki kısım daha çok artık psikolojik danışmanlığa da yönelebiliyor.
Peki kendilerinden dolayı mı, aile baskısından dolayı mı oluyor bırakma noktası?
Her ikisi de. Yani bu her ikisi de, daha doğrusu şöyle, buna bir tek cevap vermek çok zor. Bu değişkenlere, ortama, işte aile yapısına, çocuğun çalışma şekline, okuluna, rehberliğine, her şeye göre değişebilir. O yüzden burada kesinlikle hani sırf aileye bağlamak yanlış bir durum. Bazen aileler hiç baskı yapmayan bir ailenin çocuğunda da kaygı görebiliyorsunuz. Çünkü o kendi sorumluluğunu daha farklı üstüne alıyor. Aile esasında ona şöyle bir hedef vermiyor. İşte bak sen tıp kazan demiyor. Aile diyor ki elinden geleni yap hani. Böyle diyen aileler de var. Fakat çocuk kendini idealistleştiriyor. Bu arada çevre etkenler, sırf aile olarak yine bakmayalım. Okuldaki arkadaşlar, öğretmenler, rehberlik, dershane öğretmenleri, hele biraz çocuk başarılıysa beklentilerin büyümesi çocuğa kendi içinde yetersizlik duygusu oluşturmaya başlıyor. Yapabileceği halde yapamadım ya da yapamayacağım korkusu. Korku, stres zaten kaygıyı büyütmeye başlıyor bu sefer. Bir de plansızlık. Zaten burada en çok devreye girdiğim kısım o oluyor. Plan yapmadığı için ya da plan yapıp nasıl düzenli hem sosyal hayatını hem akademik hayatını bir araya getirecek planı yapmadığı için bu sefer işte o bin soru çözmüş, ben ya iki yüz soru çözüyorum, ben yetersiz miyim acaba?
Halbuki herkesin bir kapasitesi var, herkesin bir tarzı var, çalışma stili var. Hem sosyali hem akademiyi bir araya getirip verimli çalıştığınız zaman uzun çalışmanın bir önemi yok. Verimli çalışmak önemli olan çünkü. O zaman kaygı azalmaya başlıyor.
Siz çocukken bunları yapabiliyor muydunuz? Lisede bu konularda başarılı mıydınız?
Şimdi şöyle, bizim çocukken çevresel etkenlerimiz bu şekilde değildi. Ben annemin babamın bana hiç karıştığını hatırlamam mesela. Ha, tabii ki ders aldım. Dershaneye de gittim. Ne derler? Fakat hani bana e, dersin ne? Benim dersimi annem babam hiç bilmezdi. Hani ne kadar dersim var? Ne kadarını çalıştım, ne kadarını çalışmadım. Yani sorgulamazlardı ki biz daha fazla kendi sorumluluğumuzu kendimiz o zaman alıyorduk. Ama şöyle bir nokta var. Ne telefon vardı, ne bilgisayar vardı. Hani sadece dışarı çıkıp arkadaşlarımızdan oynuyorduk. Bir kere enerjimizi atıyorduk dışarıya. Ben bahçeye çıkıyordum biliyorum. Apartmanımızın bahçesi vardı. Orada arkadaşlarım da vardı. Çünkü komşuculuk vardı bir de, yani dışarıda çıkabiliyorduk. Şimdi o da çok az. E, telefonumuz yoktu, iletişimimiz yoktu başka kişilerle. E, dolayısıyla hani eve gelip bir de korkumuz vardı. Biz hocalardan, yani ben şahsen öyleydim ama benim şu anki arkadaş yaş grubum da aynısı.
Evet.
Hocalarımızdan daha çekinirdik biz.
Saygımız vardı.
Yani e, saygı mı artık korku mu onu bilmiyorum. Tam o kavram karışık birazcık ama neticede daha çok çekinirdik. Daha serttiler. Şimdi öğrenciler öyle sert hocayla çalışmak falan istemiyorlar. Aileler de istemiyorlar yani. Dolayısıyla hani o yüzden biraz bizlerle şu anda onları mukayese etmek dönemsel olarak birazcık yanlış oluyor. Çünkü çok farklı etkileşimlerimiz var şu anda.
Hı hı.
Yani e, bana annem dersini çalıştım mı dese ben belki hani çalıştım çalışmadığımı söylemek çok normal gelirdi. Ancak şimdi işte öğrenci dersini çalıştın mı dediğin zaman bazen cevap bile vermiyorlar yani. Hani ne kadar gereksiz bir soru şimdi bu nereden çıktı ya da of ya, üf, hani tamam ve orada kalıyor zaten konu. Hatta bazen böyle agresifleşiliyor bile belki.
Hı hı.
Yani o yüzden eee, bize demiyorlardı. E, Şimdi de denmesi çok uygun olmuyor esasında. Belki çocukları bıraksak daha çok kendi sorumluluklarını kendilerine alacaklar. Ancak biz e, şu dönemde çocuklarımızın küçüklükten sorumluluklarını alıyoruz. Sonra büyüyünce diyoruz ki hadi bakalım şimdi sen al.
Niye kendileri almıyorlar?
Ama şimdi ona alışık değiller ki öyle bir şeyle yoğrulmamışlar.
Öğretmenler zaten velilere ödev gönderiyorlar. İlk, ilk yaşlarda.
Evet, ma- maalesef.
İlkokul bir, iki, üç ne ödevler yaptığımızı biz bile biliyoruz yani.
Ya aynen öyle projeleri <laughs> yani veli projeleriydi onlar.
Projeleri.
Beraber oturup böyle veliler proje yapıyoruz. Çocuklar orada oynuyor gibi bir durum.
Var yani, yaşadık biz bunları.
Ve bizden de bu bekleniyordu. Yani bizden de çocuklara bilfiil derslerinde, ödevlerinde yardım etmemiz bekleniyordu.
Evet.
Böyle olduğu zaman hep bize bakan bir nesil yetişti biraz da.
Evet. Yani biz
Bizden bekleyen, bizden talep eden.
e şimdi ne oluyor? Yapan bir hani baba figürü var demeyeyim. Belki babalar daha çok işin içine giriyorlardı. E, şimdi özel okulları da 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 oluyor, olmuyor değil yani. E, fakat devlet okullarında daha çok aileler işin içine giriyor. Çünkü daha çok gidip geldiğiniz için okula. E, bu sefer çocuk ne oluyor? Zaten annem yapıyor. Hani öğretmenler tabii ki başımızın üstlerine yerleri var. Hani aileler yapmasın diyorlar. Fakat eğitim e, ve korku, e, endişe bunları engelliyor, yapıyor. Ya zamanı yetiştirememek ya da ailenin kendi korkusu, neyse, her ne sebep oluyorsa çok farklı etkenler olabilir. E, dolayısıyla e, çocuk ne oluyor? Zaten yapan var. E, bu bir, bu iki, bu devam eden süreçte bir de sırf dersten de ilgili değil. Biz genel anlamda da çocuklarımızdan sorumluluğu alan bir ebeveyn nesliyiz biz de. Hani ya da biz belki böyle olmadık, onları daha rahat yaşatalımdan dolayı olabilir, çevresel korkularımızdan dolayı olabilir. Hani biz üst, şimdi çocuğa ay dışarı çıkma, çıkarken üstüne bir şey al, üşüyeceksin. Hep böyle bir baskı, üstlerinde şey kurma ama sanki özgür bırakıyormuş gibi davranma. Ya da fazla özgür bırakma, bir de öyle bir durum var. Bazı ailelerimizde fazla özgür bırakıyor. Hani diyoruz ki özgüveni yüksek. Halbuki o özgüven bir yerden sonra birazcık böyle şımarıklık, belki çok güzel bir tabir olmayacak ama esasında bir şımarıklık noktasına gitmeye başlıyor. Çünkü o özgüven olmuyor, o saygısızlık noktasına gelmeye başlıyor. Yani o dengeyi kurabilmek çok önemli. Biraz ailelerin esasında kendilerini sorgulaması, görmesi. Çok okuyoruz. Tabii ki herkesin yapısı farklı. Doğru olan diye bir şey yok. Herkesin doğrusu kendine göre değişebilir. Tabii bazı doğrular vardır. E, fakat hani kimseyi yargılamak değil. Yargılayacağımız ancak şu olabilir.
Ne yapabiliriz beraber?
Bugün yargıladığımız çocuğa ya da söylendiğimiz çocuğumuza bakarken önce bir dönüp kendimize bakalım. Biz kendimize bakmayı bilmiyoruz. Biz zannediyoruz ki biz hep doğruyu yaptık. Şu anda çocuğumuz yanlış yapıyor. Halbuki çocuk onları bizden öğreniyor. Dolayısıyla e, bir önceki konuşmamızda da, daha doğrusu programımızda da bunu bahsetmiştik. Dinleyip Öğrenciyi ya da işte çocuğumuzu dinlemeyi bilip ondan sonra da bir de kendimize bakmayı bilmeliyiz.
Aile çocuğun kaygısını gidermek için ne yapabilir?
Fazla konuşmayacak. Çünkü kaygıyı gidermek için fazla konuştukça farkında olmadan kaygı yaratıyorlar. Bir cümle, hani ondan gurur duyabileceğini bilmesi, oğlum sen ya da kızım sen elinden gelenin en iyisini yap. Ondan sonrası zaten nasıl olacaksa gider. Yani böyle basit cümlelerle, ağdalandırmadan bunu, fazla uzatmadan, e, yeter esasında. Ya da çok mu kaygılı çocuk? İşte bir takım teknikler var mesela. Hani şunu söyleyebilirler. E, çok kaygılandığı anda o işi bıraksın. Mesela düşünmeye mi başladı?
E, sı- sınava girdi, çok büyük bir kaygı hissediyor bu çocuk. Ne yapsın?
Şimdi sınava girdiği an farklı. Sınava girmeden önce zaten bunu yeniyor olması lazım. Çünkü sınava girdiği an kaygıyla giren çocuk zaten bloke olur. Hani derler ya, sınava girdim midesi bulanmaya başlar. Zaten o anda aile de panik olur. Sınava hemen girdiği sırada ya da işte gireceği sırada çocuk kaygılıysa ne olacak? İşte fiziksel reaksiyonlar başlayacak. Mide bulantısı, e, ne derler, baş ağrısı, daha çok mide bula, el titremesi vesaire. E, bu sefer aile de kaygılanmaya başlayacak, işte yapamayacak sınavda, ne yapayım diye.
Ya da kaygılı olacakla ilgili bile kaygılanmak olabiliyor, değil mi?
Heh, evet, ya da öyle de bir durum var.
Yine midesi ağrıyacak, yine bağırsakları bozulacak, yine bir
O da kötü. Çünkü hani belki bu çekmek gibi bir şey var ya, hani bunu düşünce çekersiniz.
projekte ediyoruz bu şekilde, ediyorlar bu şekilde.
Evet. O, o da kötü. Dolayısıyla zaten bir, siz çocuğunuzun yapısını biliyorsanız, yani bu bir anda kaygı tam o anda sınava girerken oluşmaz. Alt daha önceden mutlaka gelen bir süreci vardır zaman içinde. Yani çocuk bunu ifade eder, hey, ifade etmemişse o zaman aile zaten çocukla diyalog konusunda sıkıntı yaşıyordur.
Kaygının karşısında iki, iki tane ayağı vardır diyebilir miyiz kaygı konusunun? Birincisi aile kısmı var. Okul ve çocuk. Ailenin kaygılandırması, okulun yaklaşımı, çocuğun yaklaşımı
E, hepsi bir bütün. Evet. Yani evet, hepsi bütün ya.
ve ailenin yapabilecekleri şeyler, okulun yapabilecekleri ve çocuğa e, beraber e, kat edilebilecek bir yol var diyebilir miyiz?
Esasında çevre, her şey. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Ve bunun sınavdan öncesi olması gerekiyor. Çünkü sınavda zaten otomatik olarak bazı şeylerin tetiklenme ihtimali var diyorsunuz.
Tabii yani şimdi kaygı yaşayan.
Peki aile kaygı ne zaman kaygılanmasını mesele olmalı? Yani hani ne zaman çocuğun kaygısı, burada artık bir konu var ve biz bununla yüzleşmeliyiz, buna bakmalıyız noktasına gelebilir bir aile.
Onu zaten çocuk ifade ediyor normal şartlarda. Çünkü artık çocuklar kendilerini ifade edebiliyorlar esasında. Yani bana gelen en azından öğrenciler bunu zaten ailelerine söyledikleri için bana geldiler.
Hı hı.
Hani ben kendimi kötü hissediyorum, nefes alamıyorum, çalışmak istemiyorum gibi duygularını aileleriyle paylaştıkları için e, ben devreye girdim. Ya da işte aileler diyorlar ki biz şöyle şöyle söyledik, böyle böyle yapıyoruz diye. Fakat kaygılanmaya başladıklarında esasında çok güzel birkaç tane e, tetkik var.
Hı hı.
E, şöyle bir şey yapabilirler. Şimdi iç sesiniz konuşmaya başladığı zaman işte içten böyle bu kaygıyla ilgili beyninizde büyüyor.
Hı hı.
Hani konuşuyor ya bir şeyler, işte sınavda başarılı olacak mıyım? Bu sesli e, ağızdan çıkmıyor ama içeride başlıyor.
İçeride devam ediyor.
Ve bu büyümeye başlıyor. Ve bunu bastırmadığınız zaman işte o zaman boğazınız düğümleniyor, belki endişelenmeye başlıyorsunuz. Oturacaksınız, soru çözeceksiniz, çözemiyor öğrenci. Konuşmak esasında en güzel metot. O sırada bunu hissetmeye başladığı zaman öğrencinin konuşması, şarkı söylemesi, arkadaşıyla konuşması, dış sesten iç ses çünkü aynı anda işlemiyor. Dolayısıyla siz iç sesinizi bastırıyorsunuz o anda ve bunun içinizde büyümesini engelliyorsunuz. Biraz da zaten kendinize güvenen, çalıştığınızı bilen birisiyseniz ondan sonra e, neden bu kaygı? Ne oluyor bunu? İşte genelde de benim çalıştığım öğrencilerde sınava e, soru çözmede yetersiz hissetme duygusu. Hani eksik kalıyorum. Halbuki eksik kalmıyor. Fakat nerede olduğunu görmüyor. Çünkü okul diyor ki ay işte sen şundan üç yüz soru çözmelisin, işte bir günde iki yüz soru çözmelisin ama bu arada sınavlar var hazırlanmaları gereken. İşte dershanenin rehberlik hocası ayrı bir program söylüyor. Bu sefer çocuk diyor ki e ben okulunda işte sınavım var, ona çalışacağım. Fakat benden rehberlikte iki yüz soru istedi. Gece olmuş on bir, dershaneden gelmiş. E bu çocuk dinlenecek mi, uyuyacak mı, soru mu çözecek? Bu sefer yetiştiremiyorum. Sanki başkaları yetiştiriyor da o yetiştiremiyormuş hissine kapılıyor.
Sadece o yapamıyormuş gibi.
Bu ne oluyor esasında? Çevresel. Ee, mesela ben kendi çalıştığım öğrencilerde şunu söyledim. Daha doğrusu konuşuyoruz işte. Sen ne yapmak istiyorsun? Sen neredesin? İşte kaç soru çözersen verimli hissediyorsun? Diyelim boş dersleri var. Bu boş dersleri nasıl değerlendirebilirsin? Ve sana programı kimse dikte etmeyecek. Sen kendi programını oluşturup gerekirse benim programım bu diye hocanın karşısına vereceksin. Dedikten sonra ben öğrencilerin çok rahatladığını ve tamam, hani çünkü beyninde çözüyor o zaman. O zamana kadar bir türlü bir şeyleri biliyor ama oturtamıyor.
Oturtamamış oluyor.
Evet, güzel kelime. Oturtamıyor esasında. Başarısız değil, e, farkında ama oturtamıyor. Çünkü karşısındaki insanlar bu işin uzmanı olan insanlar, hocalar, rehberlik hocaları. Herkes kendine göre doğruyu söylüyor fakat bir kişi de yığılıyor.
Dolayısıyla o kişide de yığıldıkça kaygı oluşmaya başlıyor. Çözemiyor çünkü. Ve bu
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Daha bu konu devam eder. Ee, ama biz bayağı pek çok e, öneride de bulunduk aslında.
Evet.
Kendi programlarını oluşturmalarını söyledik değil mi öğrencilere?
Evet, plan etkili.
Ee, ne hissettiklerini fark etmelerini söyledik.
Evet.
Ee, iç sesle dış ses eşitlendiği zaman daha kolay çözüm bulunabileceğini, ne yapacağını bilmeyi ve gerçekten desteğe ihtiyacı varsa öğrenci koçlarının da olduğunu sizler gibi.
Evet.
Ve iyi ki varsınız diyorum Zeynep.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve bir başka Bundan Daha İyi Nasıl Olur programında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.